Bu bölümde yine çok değerli bir konuğum var. Üretimde yapay zeka ve geleceğin fabrikalarını konuşacağız. Kendisi Koç Dijital'de sektör lideri olarak, endüstri lideri olarak görev yapıyor. Ama birazdan anlatacağımız hikaye de var. Orada da başka unvanları var, onu da anlatacağım. İbrahim Tataroğlu şu anda karşımda. İbrahim, hoş geldin.
Ee, Aykut merhaba, hoş bulduk. Nasılsın?
Tabii çok çok iyiyim. Seni gördüm, çok daha iyi oldum. Alışılagelmişin dışında normalde biliyorsun sen podcast'i de yakından takip ediyorsun. Yaklaşık beş yıldır. Bu podcast'i şu anda biz fiziksel bir şekilde yapıyoruz seninle. Makine Hangar'dayız bu arada. İstanbul'da, Kartal'da Teknoloji ve Mühendislik Merkezi'ndeyiz. Bir kez daha teşekkür ediyorum bu bölümde konuğum olduğun için.
Ben de teşekkür ediyorum. Ee, sen de yakından biliyorsun. beş yıldır çok sıkı takipçisiyim Dünya Trendleri Podcast'inin. Birçok kişiyle böyle hem arkadaş olmama vesile oldu, hem dünyanın farklı yerlerinde onları etkinliklerde görüp ortak konu yaratmamıza ve dünya trendlerinin hani dinleyicisi veya konuşmacısı olarak ortak payda yaratmamıza çok e, faydası oldu. Ve tabii ki seninle de tanışmama vesile olması açısından Dünya Trendleri Podcast'inin hani dünyada belki yüz binlerce podcast kanalı ve programı vardır. Benim bende yeri her zaman ayrı. E, çok büyük bir keyifle de dinlemeye devam ediyorum.
Harika. Çok sağ ol. Desteklerin de çok önemli gerçekten. Hem konu önerileri, konuk önerileri. Onun dışında tabii bizim Makine Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi ile başlattığımız Mühendisin Gücü, Geleceğin Gücü podcast'inin ana kahramanlarından biri de sensin. Yani fikrin ortaya çıkması ve hayatta geçirmemiz, devam etmemiz. Ve tabii ki şimdi bir de Makine Hangar podcast'te devam ediyoruz. Böyle büyüyerek podcast'ler, niş alanlarda, farklı konularda bilgiler vererek devam ettiriyoruz. Gayet güzel oluyor açıkçası.
Ya dünya dönüşüyor. Bizim tabii ki meslek alanlarımız ve mesleğimiz de dönüşüyor. Makine Mühendisleri Odası da bu meslek alanlarının başat aslında aktörlerinden bir tanesi. Bu anlamda bu dönüşüme ayak uydurması zaten zaruri. Hele hele bazı konularda öncülük etmesi beklenen bir kurum. Bu anlamda daha önce işte seninle başladığımız Mühendisin Gücü, Geleceğin Gücü podcast serisi meslektaşlarımızın hayatında değişiklikler yapsın istiyorduk ki birçok ilham veren hikaye dinleme fırsatımız oldu. Hem yurt dışına giden mühendislere bakış açısının işte beyin göçü, beyin gücü tartışmasında biz beyin gücünden tarafız. Çünkü oradaki herkesin, ben biliyorum ki aklı fikri burada. Benim annemler de gurbetçi. Dedem Belçika'ya giden ilk emekçilerden diyeyim rahmetli. Akılları fikirleri hep buradaymış. İlk fırsatta hepsi döndü yani. Doğru. Bizim mühendisler için, yeni nesil ekspatlar için de bu böyle. Hani geçici duraklar bunlar. Oralardaki deneyimlerin de memlekete geri dönmesi bizim için önemli. Çin'in hikayesine baktığımız zaman ekspatlarla beraber şimdi son yirmi yılda onların geri dönmesine neler yaptığını da görüyoruz.
Böyle birkaç farklı motivasyon tabii birleşince güzel de bir aslında program olunca ilgi de çekti.
Doğru.
Gayet de güzel gidiyor. Hangar Podcast zaten o da yeni bir mecra oldu bize.
Harika. O da yeni bir mecra, evet.
Stüdyomuz da zaten çok havalı diyelim.
Stüdyo var, görüntülü devam ediyor. Evet, <laughs> aynen.
<laughs>
Peki sen tabii Makine Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi iki dönem başkanlığını yürüttün. Şimdi de TMMOB'da yönetim kurulu üyesisin. Aynı zamanda Makine Hangar yürütmedesin ve işte Makine Hangar bilmeyenler için İstanbul'da Kartal'da bir kez daha söyleyeyim. Herkesi de bekliyoruz. Herkese açık tabii burası, bu mecra, ekosistem.
Hangarın öyle bir yanı var. Herkesin katılımına açık bir yer. Bizim tabii odada görev alan insanların şöyle profesyonel hayatını bir yandan yaparken, iş hayatında gerçekten iş hayatının zorlukları içinde uğraşırken bir yandan da gönüllü faaliyet olarak odamızda birçok farklı görev alma fırsatı buldum ben. Ben tabii bir kişi yapmıyor bu işi. Bu işi binlerce kişi yaptığı için komisyonlar, çalışma grupları, yönetim kurulları hep hayatımızda böyle bir şeyimiz diyeyim, yönümüz ve çalışmamız oluyor. Ben iki dönemde başkanlıktan önce sekreterlik yaptım. Hani meslek hayatımın yarısında gönüllü olarak odada da ikinci bir mesai yapmış oldum diyeyim. Geçtiğimiz yıl itibariyle şube tarihimizin kadın başkanı Sayın Ezgi Kılıç'a da görevi devrederken aslında daha hafif görevler alabileceğim bir mecrayı da kendim için başlattım ama hangar çok yoğun devam ediyor. TMMOB Yönetim Kurulu tarafı daha birlik yapısı olduğu için ve biz zaten oda temsilcisi olduğumuz için üç temsilciden biriyim ben. O açıdan benim için daha hafif, işlere biraz daha ağırlık verdiğim, yoğunluk verdiğim, eve biraz daha ağırlık verdiğim bir dönemi de başlattım bu yıl itibariyle diyeyim. Çünkü yani işler zaten yoğun, onu e, hakkıyla yapmanız gerekiyor. Çünkü meslek hayatımız bizim kendini güncellemek zorunda olduğumuz bir hayat. Ya bir de odada görev alan insanların hayatında, meslek hayatında gerçekten fark yaratması, başarılı olması gerekiyor. Çünkü bir yandan da başka bir şeyi de aynı zamanda dengeleyip düşünüyorsunuz. Zor da bunu yönetmek. E, o açıdan işe daha titiz de oluyorsunuz gün içinde. Şimdi biraz daha şeyim diyeyim, daha rahatım, işte de daha az stresliyim. Çünkü daha net odaklanabildiğimi kendim hissediyorum. Aslında çıktılar değişmeyecektir mutlaka ama biraz böyle benim için böyle bir yanı var. Tabii ki evdekiler için de daha çok farklı tarafları var. Akşamları artık eve <laughs> gidiyorum. <laughs> O da benim için güzel bir gelişme. Yani benim için küçük ama <laughs> evdekiler için büyük bir adım oldu diyeyim.
Peki yani şimdi sivil toplum kuruluşu dışında devam eden de bir kariyerin var. Buraya da zaman ayırıyorsun. Yani buralara da zaman ayırıyorsun. Bunu yapmak da çok zor gerçekten. Ben yapabilir miydim bilmiyorum açıkçası. İşte bir yerden bir yere ağırlık vermek zorunda kalıyorsun ama şu anda ev olması o da sevindirici. Koç Dijital'desin, yakın bir zamanda belki bir challenge oldu diyelim senin için. Ama dijital hep hayatının içerisinde ki podcast'te yaptığın öneriler, kitap önerileri, konuk önerileri her zaman böyle bizim de bir mentörümüz gibi oldun açıkçası. Bu hikaye nasıl başladı? Koç Dijital'de neler yapıyorsun? Belki biraz ondan bahsedersin.
Ee, aslında şöyle, bizim iş hayatı, hayatımızı geçindirdiğimiz alan. Oda ve işte hani sivil toplumdaki gönüllü emekler de biraz memleket meselesi. Yani memleketin daha iyiye gitmesi için gönüllülükle biraz işler oluyor. O açıdan Öyle değerlendiriyorum. Tabii iş hayatımda ben şanslıyım. Hep odadan bana öneride bulunan daha tecrübeli meslektaşlarımın iyi yönlendirmeleriyle aslında tercihlerimi yaptım. Bu anlamda da Endüstri dört sıfır kavramının tartışılmasıyla beraber işe, hayatına başladığımız için de hep oralarda kaldım işte. Yazılım analistliği, otomasyon tecrübesi, peşinden bir startup, onun peşinden iş uygulamaları katmanı ve günümüzde de şimdi yapay zeka çok baskın bir şekilde hayatımızda oluyor. Benim için de aslında hem kırk yaşından önce böyle bir radikal bir şekilde o alanda da çok önemli faaliyet ve projelerin içinde olma imkanım olacak bir yer olarak değerlendirdiğim için yılbaşı itibariyle hani Koç Dijital'e geçtim. O anlamda da çok mutluyum çünkü tabii insanın bir de kendini gerçekleştirme hevesi oluyor. Yani kendine bir meydan okuması ihtiyacı oluyor. İ A S Kanyas'ta hani beş yıla yakın arkadaşlarla çalıştığımızda çok güzel deneyimler, çok güzel başarılara imza attık bütün ekip olarak diyeyim. Dünyada yani Güney Kore, Arap Emirates, Almanya ve Türkiye olmak üzere elliye yakın başarılı dijital dönüşüm projesi yaptık arkadaşlarımızla. Hepsi kendi açımızdan keyifli, zorlukları içinde olan bir şeydi ama belli bir ölçüye sıkışıp kalmıştık. Şimdi Koç grubunun kendi içinde Geleceğin Fabrikaları inisiyatifi var. Bu zaten başlı başına bir büyük konu. Çünkü Koç Holding biliyorsunuz ki Türkiye'nin en büyük şirketlerinden bir tanesi.
Evet.
Ve bu alanda da, dijital dönüşüm alanında da öncü bir rolü ve misyonu var başından beri. Bu başlı tarafıyla bir iş ama bir de Koç tabii memleketi de çok önceleyen bir holding her şeyden öte. Ve bu anlamda da o sanayileri de dönüştürmek üzerine Koç Dijital'in hedefleri var. Ben bu hedeflerin de zaten bilindiği için şirketin ben de bir parçası olmak istedim ve böyle bir değişiklik yaptım diyeyim. Bu anlamda da zorlu bir e, süreç çünkü ölçekler tabii ki büyük ve esas yani konu şu ki yapay zekaya Türkiye'yi de entegre edebilecek bir yönü var. Hani geleceğin fabrikaları dediğimiz inisiyatif hani global ölçekte rekabeti destekleyecek bir anlayış. Hani bunun içinde bulunduğum için de ayrıca ayrıca mutluyum. Çünkü çok e, ne diyeyim alanında uzman kişiyle beraber çalışma fırsatı buluyoruz. Benim için önemli diyebilirim. Hani bu kariyerimin bu aşamasında önemli.
Hı hı. Peki bu bölümde şöyle bir başlık seçtik. Üretimde yapay zeka ve geleceğin fabrikaları diye. Yapay zeka konusunu sen de çok iyi biliyorsun. Podcast içerisinde çok konuştuk ama böyle geleceğin fabrikaları, sanayi, üretim bu tarafta özellikle dünya trendlerinde çok konuşmamıştık. Yani yapay zeka entegrasyonu konusunda karşılaşılan en büyük zorluklar neler?
Aslında yatırımın geri dönüşünü hesaplamak yapay zeka projelerinde bir makine yatırımı yapmak, üretim artışını hesaplamak, sonuçlarını bilmek veya daha önceki gelenekselleşmiş, artık bugün için gelenekselleşmiş işte üretim yönetim sistemi yazılımının yatırım geri dönüşünü hesaplamak artık yatırım yapacak kişiler için basit. Ve hatta yani feasible bile görmüyor ama gereklilik olduğu için mesela bir E R P yatırımını Birçok işletme yatırım geri dönüşü dört yıla vardığı için çok feasible bulmayabilir. Ya da üretim yönetim sistemi durumu çok kötü değilse işletmenin dört yıla ölçekleyebilir. Ama bunlar backbone'da olması gereken, yani zorunlu, arka planda özür dilerim, olması gereken konular olduğu için de mecburi yatırımlar haline aldı. Ama bunların işte farklı use case'lerle desteklendiği, yatırımın geri dönüşünü hızlandıracak çözümlerle desteklendiği pozisyonlar önem kazanmaya başladı. O yüzden bu yatırım geri dönüşü hesaplamadaki belirsizlik bence önemli konulardan birisi, özellikle yapay zeka tarafında. Yetkin insan kaynağı, şimdi bu projeleri hayata geçirmek sadece projeyi ve teknoloji tedarik eden değil, projeyi uygulayan firma açısından da bir denge olması gerekiyor. Hem ortak dilin kurulması, hem aynı teknolojiyi implement eden ekiplerin eş zamanlı çalışması. Tabii bir de bu olurken değişime direnç var. Şimdi bir de yapay zeka bizim işimizi mi alıyor?
O her zaman var.
Robotlar ne oluyor? Makinalaşma iyi mi? Şimdi böyle bir de sen tabii medya mensubusun bir yandan da. Medyayı da iyi biliyorsun. Hani haberler hep negatif haberler daha çok böyle hype yapıyor ya.
Yapay zeka ile alakalı, evet tabii o daha çok izlettiriyor yani.
Bütün, bütün haberlere baktığımız zaman olumlu bir konuyu insanlar pek izlemek istemiyor mu bilmiyorum ama medyada da dünyada da biraz böyle. Hani böyle ana haber bültenleri ve şeyler hep böyle olumsuzluklar ve negatif konuların tartışıldığı şeyler üstüne. Bir de politika gibi sünebilecek konular çok esas olduğu için. Olduğunda hani yapay zeka ile ilgili de hep böyle trend olan konular şey, hani bununla ilgili kitaplar da var. Hepimize mecburen okuyoruz. Robotların yükselişi, robotlar işimizi elimizden mi alacak? Yapay zeka geliyor, ne olacak? Bu da olduğu için bu değişime direnci daha da artırıyor. Özellikle yapay zeka projelerinde. Çünkü ya şöyle düşünün, bir insanın oturup bir şeyleri analiz edip bunun hakkında bir fikre varması, basit bir fikir bile olsa bir E R P, bir M E S sisteminde böyle bayağı zaman ya da bir üretim zekası yazılımı kullansa bile bayağı bir zaman. Ama bunu bir yapay zeka asistanının hızlı yapıp senin önüne getirdiğinde benim açımdan bu bir yardımcı görev. Bir endüstri mühendisi, makine mühendisi, imalat mühendisi işini o kadar kolaylaştırıyor ki. Hani enerjisini, fikrini, düşüncesini ve tecrübesini bir şeyi, rakamı anlamaya çalışmaktansa gelen rakamın değerlendirilmesi ve tecrübesiyle birleştirilmesi bence esas. Sürece dair bilgisi esas ve sektörel domaine dair tecrübesini yansıtabileceği bir şey oluyor. Bence yapay zeka ile beraber çok belki radikal bir şey <laughs> söyleyeceğim ama makine endüstri, elektrik, elektronik mühendislerinin çağı başlıyor. Çünkü işlerini gerçekten daha kolay yapabilecekleri araçlar geliştiren teknoloji firmaları var. O yüzden bu değişime direnç meselesinde değişmesi gerekiyor. Biraz daha böyle dönüşmesi gerekiyor ki olacak. Kullandıkça, bu tür uygulamaları işte yaptıkça değişecek. Hangarda da bizim bir amacımız o. Bu projelerin gerçekten korkulacak değil, desteklenecek işler olduğunu mühendislere bir kere anlatmamız gerekiyor. Karar vericilerin buna cesaret etmesi gerekiyor. Hangarda da gayet iyi gidiyor. iki yüzden fazla use case tanıtıldı. Bunların şu ana kadarki kırktan fazlası optimizasyon ve yapay zeka ile ilgili use case'ler ki bence bu anlamda hani Türkiye'de zaten bu platform tek, dünyada da böyle bu kadar use case'in konuşulduğu çok fazla Etkinlik merkezi yoktur diye düşünüyorum. Bir de teknik tarafı var. Hani bunlar hep biraz sosyal ve yönetimsel tarafları. Şimdi veri kalitesi dediğimiz ve bunun sistemlere entegre edilmesi dediğimiz bir alan var. Veri kalitesini oluşturan şey bir işletmede, üretim işletmesinde. Hani biz şimdi I O T kavramını tükettik, Endüstri dört sıfır kavramını tükettik ama işletmeler bu kavramı gerçekten tüketti mi? Bundan emin olmamız gerekiyor. Çünkü otomasyon altyapısı hala da en kritik parametre. Hele hele işte bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana imalatın bu kadar hızlandığını düşünürsek, yani bir, bir işletmede iki bin yirmi yılında gelmiş bir ekipman da var. Üzerinde işte endüstriyel haberleşme protokolü hemen hemen hepsinde vardır tabii ki. Ama daha açık, daha böyle entegrasyona açık. bin dokuz yüz yetmiş model konvansiyonel tezgah da var. Bunların verilerinin bir platformda toplanması, verinin kalitesinin tanımlanması, üretim süreçleriyle ilişkilendirilmesi, yani otomasyon katmanından bilgi teknolojileri katmanına çıkarılması hala da kritik. Bir de bu yüksek volümlü veriler olduğu için bu verinin bir yönetilmesi, yani Data Governance Office anlayışının gelişmesi gerekiyor. Eskiden proje yönetimi vardı. Proje yönetim ofisleri gelişmişti. Şimdi de data yönetimi ve data yönetimi ofislerinin bir dönemi başlıyor. Bu anlamda veri kalitesini de düzenlemek ve yapay zeka projeleri için temel oluşturmasını sağlamak önemli diye söyleyeyim. Çünkü bu sistemlerin birbiriyle bağlantısı, entegrasyonu ve günün sonunda da yapay zeka veriye dayalı bir sistem. Verinin doğru olması, temiz datanın ve doğru datanın analizi yapacak algoritmalara doğru taşınması kritik bir zorluk. Ama bunun için de tabii ki alanlar gelişiyor. Eskiden dediğim gibi proje yönetimi zordu. Şimdi data yönetimi zor. Bunun için hem data yönetim ekipleri hem data yönetim ofisleri gelişiyor. Bu anlamda da hani data yönetim ofislerinin daha böyle yaygın konumlandığı, işte eskiden P M O'ların böyle daha önde olduğu süreçlerden data yönetim ofislerinin ve D G O'ların daha çok önde olduğu bir döneme de gireceğiz meslekte.
Çok haklısın. Bir de şey dedin ya, yani değişime direnenleri değiştirmek lazım diye. Ama burada bu değişimi gerçekleştirirken özellikle KOBİ'lerin, işletmelerin bir takım önyargıları oluyor. Mesela nasıl değişim yapacağız diyorlar, nasıl dijitalleşeceğiz diyorlar. Burada da maliyet ilk başta o sanırım ön planda oluyor. Günümüzde yapay zeka teknolojilerine doğrudan ulaşmak veya bu alana yatırım yapmak özellikle KOBİ'ler için maliyet açısından oldukça zorlayıcı olabiliyor. Yani çok da haklılar bence. Belki burada dijitalleşme karşısında onları korkutan etkenlerden biri. Ekonomik belirsizlikler var. İşletme öncelikleri düşünüldüğünde birçok küçük ve orta ölçekli işletme bu tür yatırımları ertelemek zorunda kalabiliyor. Ancak Rekabetin giderek arttığı dijital dünyada geri planda kalmamak ve iş süreçlerini daha verimli hale getirmek için teknolojiyi de senin de söylediğin gibi yakından takip etmek büyük bir gereklilik, artık olmazsa olmaz noktasında. Belki bu noktada hem maliyet avantajı sağlayan hem de kullanımı kolay platformlara yönelmek KOBİ'ler için işleri kolaylaştıran bir çözüm olabilir diye düşünüyorum. Daha önce diğer bölümlerde de bahsettiğim gibi Q N B Dijital Köprü, KOBİ'lerin ihtiyaç duyduğu fintech çözümlerini tek bir çatı altında birleştirerek bu süreci çok daha erişilebilir hale getiriyor. Tek tek uygun teknolojileri aramak yerine güvenilir ve hızlı bir şekilde bu çözümlere ulaşmak mümkün olabiliyor. Bu da zaman ve maliyet açısından önemli diye düşünüyorum. Mesela bir örnek vereyim. Fatura süreçlerinizi otomatik hale getirerek saniyeler içerisinde Gelir İdaresi Başkanlığı'na güvenli bir şekilde iletebilir ve düzenli veri akışı sağlayabilirsiniz. Ki veri konusuna da sen az önce değindin. Mesela ön muhasebe süreçlerinizi hızlandırmak istiyorsanız otomatik veri tanıma ve okuma teknolojileri sayesinde olası hataları anında tespit edip işletmenizi çok daha verimli bir hale getirebilirsiniz. E-defter verilerinizi analiz ederek işletmenizin finansal durumu hakkında gelişmiş raporlar oluşturabilirsiniz ve geleceğe yönelik daha bilinçli kararlar alma şansını yakalayabilirsiniz. Tüm bu çözümleri Q N B Dijital Köprü üzerinden veya tamamen ücretsiz ya da çok avantajlı fiyatlarla bulabiliyorsunuz. Dijital dönüşümünü hızlandırmak ve teknolojinin sunduğu imkanlardan yararlanmak isteyen KOBİ'ler için büyük bir fırsat diye görüyorum. Daha fazla bilgi almak isterseniz q n b nokta com nokta t r slash dijital köprü adresini ziyaret etmenizde yarar var diye düşünüyorum. Yapay zeka üretimde en çok hangi alanlarda fark yaratıyor diye sorsam.
Ben meslek hayatımın çok büyük bir çoğunluğunda, yani çok baskın bir çoğunluğunda üretim süreçlerinin dijitalleşmesi, endüstriyel nesnelerin interneti, üretim yönetim sistemleri, üretim operasyon yönetimi ve artık sonlara doğru da optimizasyonla beraber yapay zeka konularında uzun yıllardır çalışıyorum. Şu anda Koç Dijital'deki endüstri liderliği görevim de bunun hani biraz daha artık daha büyük ölçekteki projelerde yaygınlaşması yönünde ve yapay zekayı aslında üretime entegre etmek ve bu ekiplerle çalışmak önemli deneyimler sağlıyor. Ve bu dönüşüm projelerinin aslında kendi içinde çok farklı zorlukları var. Çıktıları elde etmek, yatırım geri dönüşünü tanımlamak kendi içinde zorlukları olan bir bölüm ama Önemli farklar yarattığını da projelerin ve işlerin içine girdikçe daha da deneyimliyorum diyebilirim. Çok aslında temel şeylerden belki bahsetmek gerekiyor. Çünkü bu işi temele almak gerekiyor. Yani biz yapay zekayı herhalde bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana tartışılan, belli dönemlerde yükselen, belli dönemlerde düşen ama hep bir karşıtlık ilişkisiyle. Mesela robotları da böyle, teknoloji de böyle. Belki bunu biraz değiştirmek gerekiyor. Teknoloji bizim yardımcımız, mühendislerin yardımcısı, İnsanların çalışma hayatında yardımcısı. Şimdi döndüğümüzde bin dokuz yüzlerde sanayide devrimler, endüstri devrimleri başlamadan önceki çalışma koşulları doğru muydu ki? O koşulların değişmesi gerekiyordu ki zaten bu teknolojik ilerlemeler oldu. Mühendisler bunları geliştirdi.
Doğru.
Bu anlamda ben teknolojinin bir yardımcı rolünün daha iyi de yansıtıldığı için bu aslında genel yapay zeka ve asistanların bu deneyimi yaşatmasının biraz daha böyle süreci rahatlattığını düşünüyorum birey olarak. Çünkü teknoloji bizim asistanımız ve yardımcımız olduğu müddetçe daha iyi adapte olup kullanıyoruz. Bu anlamda işte robotlar işimizi mi alacak, yapay zeka bizim işimizi mi alıyor, e, makineler ne oluyor? Yani hep bu bir tartışma. Bundan sıyrılmak gerekiyor. Bu anlamda iyi bir döneme de girdik. Yani yapay zeka en çok hangi alanlarda fark yaratıyor? Şimdi bu yeni Agentic A I ile beraber daha önce bizim Robotic Process Automation dediğimiz süreçlerin otomatize edildiği, kural bazlı otomatize edildiği yerden biraz daha yapay zeka asistanlarının analitik çıktılarla süreçleri de yönettiği ve yeni süreçleri tetiklediği bir döneme geliyoruz. Bu da işte iş uygulamalarını kullanan, üretimde iş uygulamaları kullanan insanların hayatını kolaylaştırıp diyelim ki bir üretim yöneticisi var. Onun da süreçlerini radikal bir şekilde basitleştirecek bir yere geliyor. Ve kurumsal bilgi birikiminin de geleceğe aktarılması, iş değişikliğinde, görev değişikliğinde doğrudan kalması gibi, kurumda kalması gibi önemli katkılar oluyor. Ama üretim alanına eğildiğimizde ben çünkü daha çok orayı bilebilirim. Hani finans alanında çok önemli çıktıları vardır, başka alanlarda çıktıları vardır ama ben hep üretim odaklı, üretim yönetiminin dijitalleşmesi üzerine de çalıştığım için biraz oradan örnek vereyim. Kalite kontrol sistemleri, bakım yönetiminin öngörülebilir hale getirilmesi, tedarik zincirinin optimize edilmesi ki bu ihtiyacın hesaplanmasından üretimin doğru planlanmasına, üretim çıktılarının doğru yönetilmesine, yani network'ün de aslında üretim sonrası veya öncesi network'ün de optimize edilmesine varana kadar birçok dikeyde önemli farklar yaratıyor. Çünkü mesele sanayide artık doğru bir ürünü tek seferde üretme meselesi. Özellikle mass production'da kalite çok kritik. Kalitenin ölçümlendiği farklı metodlar var. İşte bazıları ürün kalitesi ölçer. Bazı yerler proses kalitesi yapar, zamanını ölçer. Örneklem alır, karantina stoğuna koyar, onu geri döndürür. Parti değişir. Şimdi bu yapay zekanın da hayatımıza girmesiyle şimdi kalitede anlık kontrol ve yüzde yüz kontrole geçecek.
Proses gerçekleşirken kalitesini yapabilecek araçlar ve çözümler gelişiyor. Bu anlamda da hani yeniden üretim maliyeti ve hurda maliyeti radikal bir şekilde değişiyor ve rekabette önemli hale geliyor. Bakım zaten hep kritikti. Kestimci bakım uygulamalarıyla da aslında sağlanan şey şu: neden kestirilemeyen veya nedensiz duruşların ortadan kalkmasıyla üretim planlaması doğru yapılabiliyor. Çünkü bazı ekipmanlar yani planlı bir şekilde durdurulmalı ve bakımı yapılmalı. Plansız bir şekilde durduğu zaman üretim planı aksıyor. İşte tedarik zincirini diyorum ya. Hani tamam, talebi tahminledik, üretimi planladık. Üretimin planlanan üretime göre gerçekleşmesini sağlayamazsak bu sefer işletme bütün süreç, yani bütün değer zinciri boyunca sorun yaşıyor. E, bu olmaması için de ana sanayi yardımcı sanayilere stok zorunluluğu getiriyor. Ama bir yanda diyor ki stoğunu optimize et. Hani böyle ana sanayi, yardımcı sanayi, son kullanıcı arasındaki mühendislerin kaosu bir şekilde hani bütün hayatı dönüştürüyor. O yüzden hani öngörüsel bakım uygulamalarının radikal çıktıları e, oluyor, olacak ve bu daha da gelişecek diye düşünüyorum. Hani zaten anlık üretim planlama, yine öngörülemeyen bazı sorunlar olsa bile optimize etmesi konusunda, üretim rota yönetiminin optimize edilmesi konusunda da yani sonlu kapasite planlamayı da böyle o işleri yapan meslektaşların işini kolaylaştıracak bir araç olarak değişiklik yapıyor diyebilirim.
Peki Türkiye'de ve dünyada üretimde yapay zekayı böyle iyi kullanan şirketler gözlemledi mi? Var mı örnekler bize sunabileceğin?
Yani belki şirket ismi vermesem de şahit olduğum şeyleri söyleyeyim.
Vermesen de olur, evet.
Güney Kore'de mesela otomotiv ve gemi işi yapan çok büyük bir şirket. Ana odağında uzun yıllardır bu var. Sonuçlarını bildiğimiz, gördüğümüz bir şey ve zaten Güney Kore hükümeti bunu açık destekliyor. Almanya'da tabii ki var. Hem bunu üreten, hem teknoloji üreten bir şirket, hem de bu teknoloji ürettiği sırada kendisi bunu geliştiren bir şirket. Onun da yine baskın olduğunu görüyorum diyebilirim. Türkiye'de dayanıklı tüketim alanında yine önemli bir şirket. Globalde de bir <laughs> oldu son yatırımlarıyla. Tabii ki Amerika'da da bu meşhur elektrikli araç üreten şirketlerden bir tanesi. Çok <laughs> etkin bir şekilde, baskın bir şekilde kullanıyor. Ama bizim alanda, diyelim ki üretim alanında dediğimiz zaman, yani globalde bir de Tayland'da var. Tayland'da da komponent, yani semi, yarı iletken üreten bir şirket. Çok radikal bir şekilde kullanıyor. Türkiye'de de bu radikal yatırımı yapan şirketleri biliyorum.
Peki önümüzdeki on yıl içinde üretimde yapay zeka alanında bizi hangi büyük değişimler bekliyor? Öngörülerin neler? Çok iyi takip ettiğini biliyorum.
Bizim açımızdan dijital ikizin literatür anlamının, yani data toplama ve bu datanın iki yönlü hem bilgi yönetim sistemleriyle hem iş uygulamalarıyla birleştiği bir şey, e, alan, yani dijital ikizin kullanımı, gerçekten literatürsel kullanımı çok yaygın olacak ve bu simülasyon tarafını da etkilediği için tamamen literatürsel karşılığı hayata geçecek. O, o anlamda dijital ikizin de hani gerçek anlamda biraz bu üç boyutlu konuyla odağa dağılmıştı.
Otomasyon katmanından biraz uzaklaşıp biraz daha görselleştirme tarafına geçmişti. Dijital ikiz kavramının otomasyon katmanıyla tekrar anıldığı bir döneme de dönüyoruz diyeyim. Bu yüzden önümüzdeki on yıl içinde böyle dijital ikizi yeniden yeniden kavramsal olarak önümüzde göreceğiz ama anlamı biraz daha kendi literatürsel odağına dönecek. Çünkü başat olmazsa olmaz konu data. Datanın iki yönlü kullanımı. Gelen datayı analiz et, analiz ettiğin dataya göre aksiyon al. Bunu yapabileceğimiz platformlar da işte insan emeğinin üretimden ayrıldığı bir trendde yine aynı otomasyon sistemleri olacak diye düşünüyorum. Dijital ikizlerden sonra aslında bunun bir şeyi fabrikaların otonomlaşması. Yani dijital ikiz kavramı genişledikçe otonom fabrikalar, daha çok veriye dayalı otomatik kararların aldığı, adaptif üretimin olduğu fabrikalar yaygınlaşacak. Zaten Dünya Ekonomik Forumu'nda da en önemli konulardan bir tanesi bu. Otonom, yönetilebilir ve yapay zeka destekli use case'lerin konumlandırıldığı fabrikalar. E, bu tabii bir sonuç oluşturuyor. Üretim daha esnek, kişiselleştirilmiş üretime, kitle üretiminden kişiselleştirilmiş üretime kayan bir süreç başlayacak. O da bu esnekliğin faydalarını işletmeler görecek. Avrupa için çok kritik bir kavram olan sürdürülebilirlik kavramı. Yani dünyanın genelinde bu kadar, özellikle son politik gelişmelerden sonra ne olur bilmem ama Avrupa'da hala kritikliğini koruyor.
Bazı ülkeler için ama.
E, tabii. <laughs>
Almanya çok hassas mesela. E, Fransa çok öyle çok fazla şey yapmıyor gibi ne geliyor.
Avrupa Birliği regülasyonuna ayak uydururlar günün sonunda.
<laughs> Evet.
Enerji verimliliği konusu zaten başat konulardan birisi ve bunun hani ürün pasaportu ve benzeri blok zincirle birleştiği şeyler, konular trend olacak. Tabii gerçek zamanlı üretim dediğimiz zaman da işte iletişimde bant genişliği, beş G, altı G gibi kavramların son birkaç yıldır yine böyle önemli ve trendde ama önümüzdeki on yılda daha çok örneklerini ve uygulamalarını gördüğümüz bir şeye doğru ilerliyor. Bu taraftan da bir yol haritası çıkarmak gerekirse şirketler ne yapmalı diye düşündüğümde bir kere veri toplama ve yönetimi stratejisi artık zorunlu. Bazı küçük projelere başlanıp daha sonra büyütmek. Hani çünkü deneyim ve direnci kırmanın en önemli yöntemi bu. Hani pilot projelerle bu devam etsin, başlasın, deneyimler artsın. İçerideki insanların yetkinlikleri çok kritik. Hani bu işleri uygulayacak kişilerin de tabii ki teknoloji tedarik eden firmalar kadar uzmanlaşması beklenmez ama genel konseptleri de uygulayabilecek hale gelmesi önemli. Ve bu da zaten bir kültür oluşturacak, bir dijital kültür dediğimiz bir şey oluşturacak diyebilirim. Bu açıdan hani şirketler içinde bir yol haritası basitçe böyle gelişir diyeyim ve bu bölümü böyle tamamlamış olayım.
Peki çok teşekkür ediyorum. Kapatırken biliyorsun sen çok çok iyi. Her konuğun bir kitap önerisinde bulunuyor. Belki kitap önerisinde bulunursun. Ondan sonra da veda eder kapatırız.
Bu ara aslında birkaç farklı kitap okuyorum ama çok sevdiğim iki tane kitabı önereyim. Bir tane de güncel okuduğumu önereyim. Ben Yevgeni Zamyatin isimli yazarın Biz kitabını çok beğeniyorum. Bir distopyanın içinde bir umudu tartıştığı bir kitaptır. Bazen böyle etkinliklerde de ondan çok alıntı yaparım. Beni çok etkileyen şey de son sayı var mı sorusu.
Her zaman da kullanırım. Gerçekten son bir sayı yoksa eğer, değişim ve dönüşüm içinde bir son yoktur. Her zaman güncel kalıp değişime açık olmayı hep e, hatırlatır. O açıdan çok sevdiğim bir başucu kitabıdır. İkincisi de e, Eduardo Galeano'nun e, Ve Günler Yürümeye Başladı kitabı. Yani kitabın yazarı kitabı şöyle tarif ediyor. Her güne bir masal ve bütün masallar gerçeklerden esinlenir. Böyle her gün için bir hikaye var kitapta. üç yüz altmış beş gün için. Her birinde de çok güzel bir şey var. Benim için on dokuz Ocak günü James Watt'ın aslında sanayi devriminde tetikleyen buhar enerjisinin mekanik enerjiye çevirdiği, anlattığı hikaye. Galeano'nun da dediği gibi o günden beri dünya daha hızlı dönmeye başladı. Şehirler, ülkeler, insanlar, hayatlar değişti ve devam ediyor. Takvim bir Ocak'tan başlıyor ama benim için o kitap da, o takvim de on dokuz Ocak'ın bin yedi yüzlü <laughs> yıllarından başlıyor diyeyim. O açıdan çok severim. Hem Eduardo Galeano'nun birçok eserini çok beğenerek okudum e, diyeyim. Günümüzde de Daron Acemoğlu'nun İktidar ve Teknoloji isimli iki yazarın kitabı iyi bir perspektif sunuyor. Bazı eksikleri olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir eksiği var. Daha böyle Avrupa temelli bir anlatı ve değerlendirme var. Biraz Ulusların Yükselişi kitabından gelen bir yansıma. Teknolojinin iktidar ve hegemonya ilişkisini biraz bu bağlamda görmemize neden oluyor ama bizim için tabii ki çok büyük fark yaratmaz. Yani daha geniş bir çerçeveden baktığımızda benim biraz daha farklı görüşlerimin olduğu bir durum ama hani şu an olduğumuz yerden bakarsak da çok keyifli, çok e, zihin açıcı bir kitap olarak aklıma bu geliyor diyeyim.
Bu arada bugün on dokuz Şubat, kaydı bugün yapıyoruz ama bir ayla kaçırdık galiba.
<laughs> Evet.
<laughs> Güzel olurdu on dokuz Ocak'ta yapmış olsaydık. Peki İbrahim, çok teşekkürler, çok sağ ol. Verdiğin bilgiler çok değerliydi. Yine takip etmeye devam edeceğim seni. Belki ilerleyen günlerde, aylarda, yıllarda tekrar bizi bir güncellersin. Çok sağ ol.
Ben çok uzun zamandır sıkı takipçisiyim. Hani beş yılın sonunda kaç defa daha istemiştik, yapamamıştık.
Evet, evet.
İş yoğunlukları senin benim. Konuk olduğum için de ayrıca mutluyum. Hani o seride dinleyen taraftaydım. Umarım dinleyici, benim gibi dinleyici arkadaşlara da hani katkısı olabilecek şeyler söylemişimdir. Çünkü söz bağlayıcıdır biliyorsun. E, bu anlamda birçok şeyde değindik.
Evet.
<laughs>
Evet, evet. Çok yararlı oldu. Çok çok sağ ol. Tekrar buluşmak